Merhaba güzel insanlar. Bugün sizlere bir film tavsiyesinde bulunacağım. Filmimizin adı Her Zaman Her Yerde Aynı Anda. Bu film e, bugün tesadüfen e, sinemaya giderek <laughs> karşılaştığım bir film ve bu yüzden de bu filmi sizlere tavsiye etmek gibi bir duyguya kapıldım. Normalde film tavsiyesi videosu hiç çekmiyorum ama bu filmin e, bambaşka bir e, yanı var. Ve bu film e, insana ailenin ne olduğunu, sevginin ne olduğunu ve bunları da o kadar güzel işlemiş ki paralel evrenlerle karıştırarak işlemiş. İçeriğinde çok güzel ince esprilerin olduğu, aile sevgisinin olduğu, ailesinin ne kadar değerli olduğunu anlatan çok ince bir film olmuş. Bazen size bunu bir taşla bile anlatabiliyor. Bir kaya parçasıyla boşluğun içinde anlatabiliyor. Bazen gözyaşlarıyla anlatıyor, bazen gülerek anlatıyor. Ve size bunu anlatırken saçma sapan görüntülerden oluşan birçok şeyi size duygu çerçevesi içinde vermeyi başaran bir film. Siz anlam veremiyorsunuz bazı sahnelere, bazı görüntülere, bazı anlamsızlıklara, bazı çılgınlıklara anlam veremiyorsunuz ama bu film zaman içinde bunların hepsinin bir anlamı olduğunu size anlatıyor. Siz şunu hissediyorsunuz. Bu filmde ben olsaydım hayatım bu filmin neresinde olurdu? Hangi paralel evreninde olurdu diyorsunuz. Ve bazen dipte olduğunuzu hissediyorsunuz. Bazen en yukarıda olduğunuzu hissediyorsunuz. Bu film size tüm duyguların tamamını bir anda verebiliyor. Siz izlerken belki aşırı saçma gelecek, belki aşırı duygusal gelecek. Ama içinde kendinizi bulabileceğiniz bir parça olduğunu hissedeceksiniz. Parçalanmışlığınızı hissedeceksiniz. Belki bu film toparlayacak, belki toparlayamayacak. Diyeceksiniz ki ben paralel evrende olsaydım, yani hayatımı bir karar vererek değiştirmek isteseydim nerede olurdum? Ya da değiştirmediğim için ben neredeyim? Sorusunun çok güzel bir cevabı. Ve bu cevabı verirken sizi güldürmekten hiç vazgeçmeyen bir film. Sinemada izlerken kahkahalara boğulduğumu çok net bir şekilde hatırlıyorum ki buna siz de katılacaksınızdır. Kahkahalar içinde boğulduğunuz anlar olacak ve kahkahalara boğulduktan sonra da böyle üzülerek, böyle nasıl anlatayım size, belki gözyaşı dökerek izleyebileceğiniz bir film yapmış. Ee, filmin oyuncularını çok bilmesem bile Michelle Yeoh, Jamie Lee Curtis, Ke Huy Quan diye bir kişi oynuyor ve bu kişilerin oyunculuğu inanılmaz derecede üst seviyede, yani bir üst performans sergilemişler. Yönetmeni de şimdiden alkışlamak istiyorum ki cidden çok güzel bir film yönettiğini düşünüyorum. Hani bu kadar filmin sahnesini nasıl çektin, nasıl becerdin, daha doğrusu o saçma sahneleri nasıl akıl ettiğini bilemiyorum. Senaristine hayran oldum. Filmi izlerken kendimi filmin bazı noktalarına koymaya çalıştım. Bazılarına koyabildim, bazılarını koyamadım.
Muhtemelen siz de gittiğinizde şunu yaşayacaksınız. Bazı yerlerinde evet ben vardım, bazı yerlerinde de ben yoktum diyeceksiniz. Bu yüzden de film sizi çok güzel bir şekilde empatiye çağırıyor. Ve size şunu diyor: sen bu kişinin yerinde olsaydın ne yapardın? Ben bu soruyu kendime çok sordum. Bu kişinin yerinde ben olsaydım ne yapardım? Size de bu soruyu sorduracak, bu sevgiyi verecek. Ailenize sarılmanızı ya da yanlış aldığınız kararların ileride nelere mal olduğunu çok güzel bir şekilde anlatacak. Ve anlatırken siz bir yandan gülerken bir yandan da ağlamayı tercih edeceksiniz. Esprileri çok ince, çok kaliteli. Filmin sahnelerini beklerken şunu bekliyorsunuz. Şimdi hangi saçmalık olacak ve beni nereye götürecek? Şu anda ne olacak? Bitti mi? Hayır, bitmedi. Uzayacak mı? Diyeceksiniz ki lütfen uza. Sonra diyeceksiniz ya uzamadı. Sonra diyeceksiniz yok yok uzuyor. Yani size şunu söyleyeyim. Benim tahminimce kült bir filme dönüşecek. Çünkü kült bir film olması konusunda çok inanılmaz derecede ilerlemiş bir film. Size tek tavsiyem bu filme gidin. Ve filme gittikten sonra ailenizden kimle gittiyseniz onun gözlerine bakın. Ona gerekirse sarılın. Onu gerekirse öpün. Ne yaparsanız yapın. O sizin için değerli ve değerini korumasını sağlayın. Bu kadar. Kendinize çok iyi bakın.